Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. Bu hafta on Nisan Pazar günü saat on sekizde Marsilya ve Toulouse karşılaşıyor Fransa Ligi'nde. Ee, Toulouse oynadığı son altı lig deplasman maçında e, beşini kaybetti. E, sahadan mağlup olarak ayrıldı. Ligde her ne kadar on birinci sırada rahat durumda gibi gözükseler de e, küme düşme hattında sadece beş puan önündeler. E, bu nedenle deplasmanda bir başarısız grafik sergiledikleri bir gerçek. E, Marsilya'da bunun dış, tersine ev sahibi olarak gerçekten güzel bir başarı sergiliyor. E, geçtiğimiz hafta deplasmanda zorlansa da Lens'i bir sıfır mağlup ederek zirve takibini sürdürdü. Ligde liderin dört puan gerisindeler ve e, liderle puan farkını kapatmaları için bu hafta onlar için bir fırsat. Neden bir fırsat derseniz, Lille bu hafta küme düşme hattında bulunan Monaco'ya deplasmana gidecek. E, Monaco gerçekten ateş hattında ve bu maçta Lille'i mağlup etmeye derdinde olacaklar veya bir beraberlik puan alma peşinde olacaklar. E, ve büyük ihtimalle de Lille deplasmandaki Monaco maçında puan kaybetme ihtimali çok yüksek. E, Marsilya'nın bu hafta ben kazanacağını düşünüyorum. E, iddaa eğer oranı düşük verirse de risk almak isteyenler için e, bu maçta üst seçeneği tercih ediyorum.
Babatorik.